Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Bangladeş vizesi videomuza hoş geldiniz. Bangladeş vize ücretleri: Tek girişli transit vizeler elli sekiz dolar, çok girişli transit vizeler yüz on altı dolar, tek girişli vizeler elli sekiz dolar, çok girişli vizeler yüz doksan dört dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info at visacenter nokta com nokta tr ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz yedi doksan altı seksen bir numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.